Hoşça kal.
Güle güle.
Akşam görüşecek miyiz?
Olur.
O zaman haberleşiriz.
Tamam. Ben gelip seni evden alırım. İki ayrı arabayla dolaşmayalım.
Hı, tamam.
Gelebilir miyim?
Gel.
Merak ettim. Akşam gelmedin mi, bana mı öyle geldi?
Hayır, gelmedim. Hayatımın en güzel gecesiydi desem yalan olmaz. Elif, ben galiba aşık oldum. Galibası falan yok. Ben sırılsıklam aşık oldum. İnanılmaz biri. Ben öyle birini hiç tanımadım. Duygularını belli etmek istemiyor. Ama o kadar şefkatli ki. Bunu gizleyemiyor mesela. Neden bu kadar kapalı acaba? Elif, biliyor musun? Ben bugüne kadar kimseye aşık olmadım. Bu duyguyu hiç bilmiyordum. Ben meğer bugüne kadar hiç yaşamamışım. Benim Murat'la konuşmam lazım. Hemen.
Merhaba, hoş geldiniz.
İki tane boka.
Tabii efendim.
Kusura bakma. Dün gece telefonumu açamadım.
Münasebetsiz bir zamanda aradığım kesin.
Sabah da arabamda kartını buldum.
Sabaha kadar oradaydın öyleyse.
Nasıl oldu bu? Hayret.
Hayret. Doğru. Ben nasıl söyleyeceğimi bilemiyorum. Bu çok zor.
Bir kere de söyle. Bitsin.
Murat. Ben aşık oldum.
Dün gece de onunla mı birlikteydin?
Evet.
Şu ünlü Yılmaz.
Evet. Yani üzmek istediğim en son kişi sensin Murat. Keşke elimde olsaydı. Ama değil. İnşallah bir gün beni anlarsın.
Merak etme. Seni en iyi ben anlarım.